Bayanlar öne geçsin, biz arkada duralım. Anlaşıldı. Biz çok yanaşmayacağız, biz de çıkalım yani ekranda. Ya bir dakika, katılmayanlar niye? Aa.
Biz emekliyiz abi.
Şey değil mi? Hamiyet Hanım'ın annesi ve babası değil mi? Onlar niye gelmedi Hamiyet Hanım? Öyle mi? Tamam. Necdet abi gelsene ya. Yengesi de gelin, olur mu öyle şey? Atilla bak.
Gel. Gel gel.
Gel buraya Atilla. Atilla gel seni reklam edelim.
Dur dur çekme abi. Gel.
Atilla.
Yürüyemiyorum.
Gel gel.
Sen geç. Sen geç.
Olmadan olmaz.
Yürüyemiyorum.
Gel. Yürüyemiyorum. Yapı beklerim seni. Yani çok zor, çok ısrar etmiyorum ama senin orada olmanı isterim yani. Bak oradan ta buraya senin için geldim.
Bak. Var.
Ama
İçeride bak tamam.
şimdi arada kaldım hocam. Sen yardımcı ol. Yani bekliyorum. Ben senin için geldim buraya ama
Aralarda, şöyle. Abi siz gözükmüyorsunuz. Ay. Aa, Necdet abim gelmiş. Ben Necdet abim gelmiş.
lütfen, lütfen dağılmayalım. Lütfen dağılmayalım.
Mehmet'im sen değişik pozlar çekebilirsin.
Mesut sen gel.
Durma. Ya Atilla'cığım sen gözükmüyorsun. Ya vallahi ben rahatsız ya.
Benim tutmak ister misin?
Şöyle genişleyebiliyor muyuz biraz?
Benim tutmak ister misin?
Almaz mı? Mehmet alır mı şöyle genişlesek biraz? Yok, arkadakiler gözükmüyor da onun için diyorum.
Şimdi
Olmaz, bayanlar
Şuraya öne
Ay şeklinde abi.
çökebilirsiniz, öne öne.
Yarım ay şeklinde.
Hadi yarım ay.
Yarım ay şeklinde.
Sami.
Abi bir tek biz bize geldik yarım ay.
Şuraya öne.
Ablacığım biraz daha genişler miyiz? Şöyle biraz daha genişleyelim.
Sizleri de bu tarafa alayım. Şuraya.
Yarım ay.
Heh, geç ananın yanına sen.
Ne oldu böyle?
Karanlıkta kaldı.
Şurası mı?
Maşallah.
Oradakiler biraz solunuza döner misiniz? Solunuza dönün biraz.
Benim
Siz biraz solunuza dönün. Evet, biraz yaklaşın böyle, evet. Ha, ya da heh, çok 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 sen de çok. Sen de çok.
Biz aile izliyoruz, biz hikayeden konuşmuyoruz ya. Allah Allah. Mehmet kardeşim hadi çekeceksen çek, ağaç oldu.
Hadi bakayım. Siz çok arkaya gittiniz ama.
Ama beni görmüyorsa çekmiyor. Şöyle bak. Ama abi, siz yok abi ya.
Ben şöyle geçeyim. Önünden korkarım. Açık ama. Şuraya kim açık, şuraya kim aşağıdan bakalım. Bizimkiler görecek mi?
Sen öyle, evet. Şimdi arkadakiler de
Gözüküyor.
evet.
Peynir deyin. Diyelim mi? Peynir.
Bir dakika bozmayın. Bir de
Atilla burada mı? Atilla, Atilla, Atilla yok. Ha Atilla. Oturmuş orada tek başına ya.
burada bir gariban benim ya.
Nefes Resim alır. Mehmetciğim göbeklerimizi çekelim mi?
Göbek yok ki kimsede.
Ben de yok doğru kimse yok. Herkes şey.
Kimsede göbek yok canım.
Alır, alır. Yakınlaştırıp alır. Murat Hoca. Nerede Murat Hoca?
Evet.
Ha, ne oldu bir şey?
Şöyle bir de el sallayalım, yayını kapatalım.
Bitir abi, bitir. El sallıyoruz.
Ya yüzler kapanır. Bence el sallamayalım.
Yok, yayını kapatıyorum, canlı yayını.
Nevin Hanım sizin görünmeme şansınız yok. Maşallah basket gibi.
Ben kendim değil, oradakilere el sallarken milletin yüzü gider yani.
Hiç görünmeme şansınız yok. Olan bize oluyor. Yalan. Ya.